Durum paylaşımını gördüm. Sarı eldiven içinde büyük ihtimalle bugün hayatta olmayan küçük bir not defterinin içine duyguları, belli ki özlem duygularını yansıtan bir yazı. Çok önemli. Asıl önemli olan onu görebilmek, onu oradan çıkarıp bir şeylere mal etmek. Bugün o bölgede binlerce insan çalışıyor, yardım ediyor. İnan bana senin gördüğünü görebilecek parmak sayısı kadar bir insan ya var ya yok. Açıkçası senin gördüğünü ben göremezdim. Sen neyi görüyorsun? Aslında hatırlarsan bana sorduğun bir soru vardı. Bir gün diyordun, yani uzuvlarından birini tercih edersen veya uzuvların içinde hangisi senin için daha değerli, göz mü, kulak mı diye somutlaştırırdın. Ben aslında göz derdim. Yani görmenin önemli olduğunu düşünürdüm. Sen ise asıl tercihin kulaktı. Yani gören şeyin kulak olduğunu söylerdin. Şimdi bu depremde bu durum paylaşımını görünce bir anlamda ikna oldum. Neye ikna oldum? Kulakla duymanın, kulakla görmenin ne kadar önemli olduğunu. Bazen göz görmez. Orada şu anda binlerce insan var ama gözle bakıyor. Gözle baktığında oradaki her şey bir beton, yığılmış taş, çamur, ağaç. Yani her şeyi moloz görür. Ve her şeyi moloz gören bir yaklaşım, bir göz ise bir an önce o molozu kepçelerle toplayıp altına girip kamyonlara yükleyip moloz yerine götürüp dökmek olur. Halbuki senin gibi kulaklarıyla duysa en başta hükümet veya insanlar o harfiyatı öyle kaldırmazlar. Bir yıllarını alsalar bile her şeyi tek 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 ayrıştırırlar. İçinde canlı var mı yok mu hiç önemli değil. Asıl canlı işte bu kulakla görülen şeylerdir. Yani molozları dinleyen bir kulak olmalı. Yani o parçalanan yolları dinleyen bir kulak olmalı. Orada bir sesler var. Yani orada bir sesler var. Kimsenin göremediği. Orada ağıt var, orada acı var, orada aşk var, orada özlemler var, orada bir umut var. Ama hiç kimse bunları görmek istemiyor. İşte senin farkın bu. Sen bugün orada Onları görüyorsun. Dinliyorsun, molozu dinliyorsun. Molozların kirişlerinin arasına sıkışmış duyguları görüyorsun. Kirişlerin arasına sıkışmış kağıt parçaları, elbise parçaları, saç telleri parçaları. Bunlar hepsi, hepsi seninle konuşuyor. Ve inan bugün attığın adım ömür boyu senin insanlık arenasında yaşamının çok güzel bir yerinde yer alacak. Bazen çocukluğum aklıma geliyor. Köyde bir ölü olduğunda veya böyle herhangi bir cemaat olduğunda hani yas tutulurdu ölü arkasında. Bazen günlerce, bazen 40 gün elbise yıkanmaz veya gerçekten üzülenler üzülür, kadınlar ağıt yapar. Gündem o olur, insanlar işe gitmez, işe bırakır ve öyle bir ortamda ölmek isterdim. Çünkü insanı öldüğü zaman bile arkasında ağlayanı varsa, arkasında üzüleni varsa, arkasında yas tutanı varsa, ölüm öldüğün yerde bile seni ısıtır. Kendini sıcak, kimsesiz hissetmezsin. Fakat biliyorsun daha sonraki yaşamımda ölmemek için tırnaklarımla direndim. Çünkü ölüm çok sıradanlaşmıştı. Gözyaşı dökülmezdi öyle arkasında. Ağıt yakılmazdı. İnsanlar çok aşırı üzüntüsünü dile getirmezdi. Yani ölümün normalleştiği yerde, doğalleştiği yerde, arkasında yas tutulmayan bir yerde ölmek istemezdi. Ve ölmemek için de tırnaklarını geçirirsin yaşama. Çünkü ölüm çok sıradan. İşte o felakette de ölüm çok sıradan. Aslında sıradan değil. Eğer insanların arkasında herkes senin gibi kulaklarıyla görebilse, ayrıştırabilse, gerçekten ölüye saygı olsa, gerçekten yas tutulsa, devlet denilen aygıt bunun sorumluluğu üstlense, organizasyonunu yapsa, işte o zaman ölüm bile çok hoş karşılanır. Çok hoş karşılanır. Ve umutla karşılanır. Şimdi öyle o felaketin altında ben olmak istemezdim. Veya ileride olabilecek bir felaketin altında öyle kalmak istemezdim o sistemde. Çünkü umudum olmazdı. Bir kepçe gelip kafamı ezer, molozlarla beni kaldırıp götüreceğinden korkardım. Ama beni kulaklarıyla gören, olduklarına inansam, umudum hiç tükenmez. Bence o insanlar da öyle. Ölenler orada hissedeceksin, göreceksin. Birçoğu umutsuzluktan öldüğünü hissedeceksin.
İşte bütün bunları gördüğün için bazen kıskanıyorum seni. Güzel bir yoldasın. Güzel şeyler yapıyorsun. Belki ne kadar cevabını vermişsin bilmiyorum ama seni oraya götüren içinde bir yerlerde, bir derinliklerde hani böyle bütün insanlara dostça bakan bir yönün vardır. Bir sevgi vardır, bir coşkun vardır yani. Ve bu senin hazinen olacak. Yani gelecekte en büyük hazinen bu olacak yani. Senin bugün attığın adımların hepsi senin için birer hazine olacak. Tabii orada durumlar nasıldır bilemiyoruz. Herhangi bir ihtiyacın olursa veya oradaki insanların bizim imkanlarımız doğrultusunda bir ihtiyacın olursa yazarsın. Elimizden geleni yaparız. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.